Başsavcımız, Uluslararası Saraybosna Üniversitemizin çok değerli rektörü, Vakıf Mütevelli Heyet Başkanımız, değerli hocalarımız, Türkiye Adalet Akademisi Başkanımız, Türkiye Hakimler ve Savcılar Kurulu Genel Sekreterimiz, çok kıymetli akademisyenlerimiz, Uluslararası Saraybosna Üniversitemizin çok değerli hocaları ve kıymetli öğrencileri, genç kardeşlerimiz, değişik ülkelerden sempozyuma iştirak eden çok değerli katılımcılar, hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Bosna Hersek'in güzel başkenti Saraybosna'da, gönül coğrafyamızın bu güzel şehrinde sizlerle birlikte olmaktan duyduğum mutluluğu ve memnuniyeti öncelikle belirtmek istiyorum. Uluslararası Saraybosna Üniversitesi'nde bugün çok önemli bir sempozyum vesilesiyle sizlerle bir aradayız. Siber Suçlarla Mücadele Uluslararası Çalıştayı dün başladı, bugün de devam ediyor, yarın da devam edecek ve bugünkü oturumlar başlamadan önce de sizlerle beraber bu çalıştay vesilesiyle bir araya geldik. Çok önemli bir konunun ele alındığını görmekten memnuniyet duyuyoruz ve yine Uluslararası Saraybosna Üniversitesi ile Türkiye Adalet Akademisi arasında hukuk eğitimi alanında bir mutabakat zaptı bugün imzalanacak. Her iki konu da önemli ve bu her iki konu için de burada üniversitemizde sizlerle bir arada olmaktan çok memnun olduğumu belirtmek istiyorum. Kıymetli katılımcılar, bazı şehirler vardır, içinden hayat akar. Ne yanına bakarsınız, ne yanına bakarsanız tarih kokar, kültür kokar, medeniyet kokar. İşte Saraybosna'da bu şehirlerden bir tanesi. Türkiye'nin Bosna Hersek'le yüzyıllara dayanan güçlü tarihi, kültürel ve toplumsal bağları vardır. Bu bağlar Osmanlı döneminden beri Türklerle Bosna Hersekliler arasında var olan güçlü dostluk ve kardeşlik ilişkilerine dayanmaktadır. Bosna Hersek'in bugünkü çok etnili ve çok inançlı yapısının çağlar boyu muhafaza edilmesinde, o dönemde bu topraklarda yaşayan bütün insanların dil, din, ırk gözetilmeksizin barış, huzur ve kardeşlik ikliminde yaşamaları ve etnik köken, dini tercih veya diğer aidiyetlere saygı duyulmasının önemli rolü vardır. Ecdadımızın maddi manevi izlerini bu topraklarda görmek bizim için her zaman bir iftihar vesilesi olmuştur. Dolayısıyla biz burada kendimizi her zaman evimizde hissediyoruz.
Bugün konumuz siber suçlarla mücadele. Elbette bu konuyu ele alacağız ama tabii burada değişik ülkelerden, özellikle bu konunun uluslararası anlamda, uluslararası hukuk bağlamında ele alınmasını dikkate aldığımızda tabii ki uluslararası hukuktan da bahsetmeden ve uluslararası hukukun insanlığın problemlerine, insanlığın sorunlarına çare olması noktasındaki eleştirimizi de dile getirmekten çekinmememiz lazım. Bu anlamda özellikle insanlığın sorunlarına çare olabilmesi anlamında da uluslararası hukukun özellikle alması gereken, bundan sonra insanlık için, insanlığın barışı için, ülkelerin dostluğu için önemine vurgu yapmaktan da vurgu yapmak zorunda olduğumuzu da belirtmek istiyorum. Tabii özellikle 30 sene önce Bosna Hersek'te savaş sırasında yaşanan acıları ve uluslararası toplumun bunları önlemekte yetersiz kaldığını hepimiz geçmişte yaşadık. Uluslararası toplumun zamanında hareket edememesi neticesinde bunların en ileri noktasını teşkil eden ve uluslararası mahkeme kararıyla tescil edilen Srebrenica soykırımı yaşanmıştı. O dönemde savaş suçu işleyen şahıslar adaletin tecellisi için daha sonra uluslararası ve yerel mahkemelerde yargılansalar da bu acıların hiç yaşanmaması gerekirdi. Şu an Gazze'de de Filistin'de de bu acıların bir benzeri tekrarlanıyor. Özellikle 7 Ekim'den bu yana Gazze'de İsrail'in saldırıları neticesinde 37 binden fazla Filistinli öldürüldü, şehit edildi. Bunlardan %70'i çocuk ve kadınlardan oluşuyor. 70 binden fazla insan da yaralandı. Maalesef hastaneler bombalandı, mülteci kampları bombalandı, okullar bombalandı, sivil yerleşim yerleri yerle bir edildi ve çocuklar bombaların altında, hastanelerde, küvezlerde can verdiğini hep beraber bütün dünya üzülerek, insanlık maalesef bunu seyretmek durumunda kaldı. Hala da bu katliam, bu insanlık dışı vahşetin devam ettiğini üzülerek görüyoruz. Burada tabii ki uluslararası sistemin de bu katliamı önlemekte, bu insanlık suçunu önlemekte de çaresiz kaldığını üzülerek görüyoruz maalesef. Uluslararası Adalet Divanı'na götürülen bir dava, soykırım sözleşmesinin ihlali ile ilgili husus, mahkemede görülmeye başlandı. Tedbir kararı verildi ama bu tedbir kararının da maalesef uygulanamadığını hep beraber görüyoruz. Bu tedbir kararının Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararıyla birlikte uygulanması gerekirdi. Bunun da uygulanamadığını görüyoruz. Yine Uluslararası Ceza Mahkemesi ki Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin başsavcısının yürütmüş olduğu bir soruşturma var. Ama bu soruşturmanın da bir davaya dönüşemediğini üzülerek görüyoruz. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda ateşkes kararı alınmış olmasına rağmen bunun uygulanmadığını hep beraber üzülerek görüyoruz. Yine Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin önüne götürülen ateşkes önergelerinin veto edildiğini, hatta insani yardım önergelerinin dahi veto edildiğini hep beraber üzülerek görmüş bulunuyoruz. Yine Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'nin bu yönde ateşkes kararları olmasına rağmen bunun da uygulanamadığını hep birlikte görüyoruz. Maalesef İsrail Devleti uluslararası hukukun kararlarına ve bugüne kadar gerek 7 Ekim'den önce gerek 7 Ekim'den sonra alınan kararlara da uymadığını özellikle üzülerek görüyoruz. O nedenle uluslararası sistemin özellikle insanlığın bu ortak problemi, insan hakları ihlalleri konusunda yaptırım gücünün olması noktasında özellikle artık bir revizyona tabi tutulması gerektiğini de biz Türkiye olarak hep savunuyoruz. O nedenle Sayın Cumhurbaşkanımız her platformda Birleşmiş Milletler Genel Kurulu toplantıları da dahil olmak üzere dünya beşten büyüktür derken bunu kastediyor. Bu sistemin insanlığın problemlerine çare olamadığını her zaman vurguluyor. O nedenle insanlık olarak, çünkü insanlık vicdanı taşıyor. Avrupa ülkelerinde insanların sokaklara taştığını, o çocuk katliamlarının, soykırıma varan o cinayetlerin önlenmesi noktasında insanlığın sokaklara taştığını görüyoruz. Ama insanlığı temsil eden uluslararası kuruluşların ise bu problemlere çare olamadığını da üzülerek görüyoruz. Bütün temennimiz oradaki ateşkesin bir an önce sağlanması ve İsrail Devleti'nin uluslararası hukukun kurallarına riayet etmesi ve orada başta insani yardımlar olmak üzere oradaki vatandaşların gerek tedavileri gerekse insani yardım noktasındaki engellemelerin yapılmaması hususundaki çağrılarımızı da hep tekrarlamaya devam ediyoruz. Temennimiz bir an önce orada ateşkes sağlanır. Tabii oradaki çözümün Bağımsız bir Filistin devletinin kurulmasından geçtiğini de hep tekrar ediyoruz ve orada iki devletli bir çözüm olmadan bu problemin çözülemeyeceğini ve bu yaranın kanamaya devam edeceğini hep söylüyoruz. Biz Türkiye olarak oradaki mazlumların yanında olmaya, insani yardımlarımızı onlara sürdürmeye devam edeceğiz ve diplomatik yollarla da çabalarımızı başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere Dışişleri Bakanımız sürdürmeye devam ediyorlar ve bir an önce orada çocukların, sivillerin, kadınların öldürülmesinin önüne geçilmesi gerekiyor. Kıymetli katılımcılar, Uluslararası Saraybosna Üniversitesi'nin özellikle 20 yıl önce kurulan bu üniversitenin hızlı bir şekilde geliştiğini ve artık çeyrek asra varan köklü bir üniversite olduğunu görmekten mutlu olduğumuzu belirtmek istiyorum. Burada çok değerli dostlarımız, mütevelli heyet başkanımız, vakıf başkanımızla birlikte İstanbul'da sivil toplum kuruluşlarında da uzun süre birlikte görevler yapmıştık. Burada da özellikle onların da katkılarıyla üniversitenin sürekli geliştiğini, gerek akademik kadronun, gerekse öğrenci sayısının ve eğitim kalitesinin de giderek arttığını görmekten duyduğumuz memnuniyeti de tekrar belirtmek istiyorum ve Uluslararası Saraybosna Üniversitesi'ne bu akademik çalışmalarda başarılar diliyorum. Bizler de işte zaman zaman bu tür etkinliklerde sizlerin yanında olarak ve sizlerin bu başarılarını görerek de mutlu olduğumuzu belirtmek istiyorum. Bilişim ve teknoloji alanında yaşanan gelişmeler şüphesiz hayatımıza birçok alanda kolaylık ve fayda sağlamıştır. Ancak bilişim alanında yaşanan bu değişim, diğer yandan yeni bir suç tipi olan sanal ortamda işlenen suçlardaki artışı da beraberinde getirmiştir. Devletlerin arasındaki coğrafi ve siyasal sınırların bulunmadığı sanal dünyada işlenen suçlarla mücadele her devletin gündemini yoğun şekilde meşgul etmektedir. Çünkü mağdurla aynı fiziki ortamda bulunmaya gerek olmadan dolandırıcılık, hırsızlık, şantaj ve tehdit gibi suçların işlenmesi mümkün hale gelmiştir. Bunun yanı sıra suç gruplarının veya terör örgütlerinin faaliyet alanı genişlemiş, iletişim ve propaganda imkanları artmıştır. Sanal ortamda işlenen suçlarla mücadelede edindiğimiz ilk tecrübe Türkiye olarak öncelikle etkili önlemleri ve caydırıcı yaptırımları içeren yasal bir altyapıya sahip olunmasıdır.
Bilişim suçları ile ilgili özellikle mevzuatımızda önemli değişiklikler Türkiye'de gerçekleştirdik. Bu suçlarla mücadelenin ilk aşaması bir kere yasal altyapının, bu suçlarla mücadelede yasal düzenleme yapmak konusunda da zorlukların olduğu açık. Çünkü bilişim suçları dolandırıcıların yeni kabiliyetleri, özellikle farklı farklı yöntemler geliştirmeleri bir yasal düzenlemenin de arkadan geldiğini bize gösteriyor. O nedenle bilişim suçlarıyla mücadele kolay bir mücadele değil. Hem yasal altyapı açısından hem uygulama açısından. Aynı zamanda bilişim suçları tabii sınır aşan suçlar. Sadece bir ülkenin tek başına mücadele edebileceği bir alan da değil. Bir işbirliği yapmak gerekiyor. Uluslararası işbirliği, adli işbirliği yapmak gerekiyor. Dolayısıyla bir sınır da olmadığı için internet yoluyla, bilişim yoluyla dolandırıcılık suçları, terör propagandası, hırsızlık, tehdit, hakaret ve birçok suçun bu mecrada yayıldığını ve ülkelerin yargı sistemlerinde bu suçların artık ilk sıralarda yer aldığını üzülerek görüyoruz. O nedenle hem ülkeler, devletler kendi içerisinde gerekli tedbirlerini yasal ve uygulama anlamında alacak, hem de bu anlamda uluslararası anlaşmalarla, ülkeler arasında yapılacak adli işbirlikleriyle siber suçların önlenmesi konusundaki çalışmaları hep birlikte gerçekleştirmek durumundayız. İşte bugünkü sempozyum, Uluslararası Saraybosna Üniversitemizde gerçekleştirilen bu sempozyuma çok farklı ülkelerden katılımcıların, akademisyenlerin, uygulayıcıların katılmış olması da bu işbirliği talebinin, isteğinin en önemli göstergesi olduğunu görüyoruz. O nedenle öncülük eden arkadaşlarımıza, Uluslararası Saraybosna Üniversitemizin başta rektörümüz olmak üzere herkese ve katılımcılara teşekkür ediyoruz. Biz Türkiye olarak bilişim suçları ile ilgili olarak hangi tedbirleri aldık, hangi yasal düzenlemeleri aldık ve almaya devam ediyoruz? Uygulamamız ne noktada? Bu konuda da sizlere kısaca bilgi vermek isterim. Özellikle dolandırıcılık suçunun Türk Ceza Kanunumuzun 158. maddesinde bir değişiklik yaptık. Eğer bilişim sistemleri kullanılarak yapılmışsa dolandırıcılık, bunun cezada artırıcı bir sebep olarak öngörülmesini sağladık ve ceza miktarlarını artırdık. Yani dolandırıcılığın basit haliyle bilişim yoluyla yapılmış olması arasındaki ceza farkı, ceza miktarı farklı. Türk Ceza Kanunu'na yine son yıllarda bir madde daha ekledik. 245A maddesi.
Yasak cihaz veya programlar şeklinde yeni bir düzenleme yaptık. Böylece bilişim sistemlerinin araç olarak kullanılması suretiyle işlenmesi mümkün olan suçların işlenmesi için bir cihazın, bilgisayar programının, şifrenin veya sair güvenlik kodunun oluşturulması halinde bunları imal eden, ithal eden, sevk eden, nakleden, depolayan, kabul eden, satan, satışa arz eden, satın alan, başkalarına veren veya bulunduran kişilerin de cezalandırılmasını öngördük. Kumar oynanması için yer ve imkan sağlanması suçunun bilişim sistemlerinin kullanılması suretiyle işlenmesi halini ayrı bir fıkra olarak düzenledik. Ayrıca bilişim sistemine girme suçunun içeriğini de genişlettik. Bu kapsamda bilişim sisteminin kendi içinde veya bilişim sistemleri arasında gerçekleşen veri nakillerini sisteme girmeksizin teknik araçlarla hukuka aykırı olarak izleyen kişinin de cezalandırılması gerektiğine dair hükmü kanunumuza eklemiş olduk. Ayrıca bilişim suçlarına ilişkin delillere kısa süre içerisinde ulaşılması, bu suçlara ilişkin ifade alma ve araştırma işlemlerinin uzmanlık gerektirmesi açık. Bu nedenle de uzmanlık anlamında özellikle Cumhuriyet Savcılıklarında bilişim suçları soruşturma büroları oluşturduk. Türkiye genelinde, ülkemiz genelinde 149 Ağır Ceza Cumhuriyet Başsavcılığı nezdinde bilişim suçları bürolarını oluşturduk. Böylece soruşturmaların etkin bir şekilde yürütülmesini ve makul sürede sonuçlandırılması için çalıştık. Bilişim bürolarında hali hazırda 662 Cumhuriyet Başsavcı Vekili ve Cumhuriyet Savcısı sadece bu alan için görev yapmaktadır. Türk Ceza Kanunu'nda konuya ilişkin olarak yer alan ayrıntılı yasal düzenlemeler sayesinde ulusal seviyede emniyet güçlerimiz ve yargı mercilerimiz siber suçlarla etkili bir mücadele gerçekleştiriyor. Özellikle emniyet güçlerimiz içerisinde siber suçlarla mücadele birimlerinde bu konuda uzman personelin görevlendirilmesi hususunda hassasiyet gösteriyoruz. Çünkü bu konuda çok ihtiyaç var. Siber suçlarda suçlunun tespiti, delillere ulaşılması konusu uzmanlık gerektiren bir husus. O nedenle emniyet birimlerimizin ve yargı mercilerimizin siber suçlarla etkili mücadele eden birimleri Cumhuriyet Savcılıklarımızın koordinasyonunda çalışmalarını sürdürüyorlar. Tabii sadece yasal tedbirler ülkemiz içerisinde uygulama, bununla da kalmadık. Tabii Türkiye olarak da yine uluslararası sözleşmeler bağlamında da bu konudaki Budapeşte Sözleşmesi'ne de taraf olduk. Avrupa Konseyi Siber Suç Sözleşmesi olmak üzere siber suçlarla mücadele alanındaki temel uluslararası sözleşmelere de Türkiye taraf ve bu sözleşmeler kapsamında da yine uluslararası alanda adli işbirliklerimizi ülkelerle sürdürmenin gayreti içerisindeyiz. Çok önemli bir konu. Bu sempozyumdan çıkacak düşünceler, görüşler çok önemli. Biz de burada dile getirilecek olan görüşleri merak ediyoruz. Bunların bir dokümanına, bir kitapçığına kavuşmak isteriz ve inşallah bunu elde ettikten sonra bu konuda farklı ülkeler neler düşünüyor, hangi ülkelerde hangi sorunlarla karşılaşılıyor, biz de bunları öğrenmek ve bu konuda alınması gereken başka tedbirler var mı? Bu anlamda da bu sempozyumun çok faydalı olacağına yürekten inanıyorum. Değerli katılımcılar, mesleklerinde başarılı hakim ve savcıların yetişmesinde iyi bir hukuk eğitiminin yeri çok önemlidir. Anayasa ve kanunlardan almış oldukları yetki çerçevesinde hukuka ve insan haklarına bağlı, meslek etik ilkelerini benimseyen ve uygulayan, toplumun adalet ihtiyacına cevap verebilecek nitelikli hakim ve savcılarımızın yetişmesine büyük önem veriyoruz. Bu bakımdan gerek hukuk öğrencilerinin fakültelerde aldıkları eğitimin, gerekse de hakim ve savcı adaylarının meslek öncesinde aldıkları akademi eğitiminin özenle ele alıyoruz. Özellikle hukuk eğitimi, hukuk fakültelerindeki eğitimi önemsiyoruz. Teorik eğitim tek başına yeterli değil. Aslında hukuk fakültelerinde artık yeni uygulamaya başlayan ve birçok hukuk fakültemizde de hukuk klinikleri dediğimiz öğrencilerin daha birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü sınıflardayken bile adliyeye giderek uygulamayı görmelerini sağlıyoruz. Çünkü bir öğrenci fakülteden mezun olduktan sonra ilk kez bir yargı makamıyla karşılaşması onun için bir mesleğe başlarken bir avantaj değil. Eğer o öğrencilik yıllarında bir icra dairesine, bir adliye salonuna gittiği zaman o teorik bilgileri okurken kafasında bunu canlandırabilecektir. O nedenle hukuk kliniklerine önem veriyoruz. Bu konuda da Türkiye'deki hukuk fakülteleri bu anlamda birçok örnekleri var. Bunun da yaygınlaşması gerekiyor. Ve kontenjanları da sınırladık. 190 binden 125 bine düştü kontenjanlar. Daha başarılı öğrencilerin hukuk fakültelerine girmeleri ve kaliteli bir eğitim sonrasında da gerek hakim savcı gerekse avukatlık mesleklerine başladıklarında daha güçlü ve donanımlı olmalarını istiyoruz. Hukuk fakültesi mezunu olan gençlerimizin, kardeşlerimizin, genç hukukçularımızın tabii hemen mesleğe Başlamaları artık bizim ülkemizde mümkün olamayacak. 2024 yılından itibaren yeni uygulamaya başladığımız hukuk mesleklerine giriş sınavını getirdik. Hukuk mesleklerine giriş sınavını kazananlar avukatlık stajına başlayabilecek. Yine hukuk mesleklerine giriş sınavını kazananlar hakim savcı yardımcılığı sınavına katılma hakkı kazanabilecekler. Tabii bir ön eleme. Sonrasında da hukuk mesleklerine giriş sınavını kazandık. Hakim ve savcı yardımcılığı sistemine geçtik. Hakim savcı adaylığı vardı, 2 yıl sürüyordu. Artık 3 yıl süren hakim savcı yardımcılığı sistemine geçtik. Bunun yaklaşık bir yılı Adalet Akademisi'nde teorik eğitim ve uygulamaya dönük gerek yüksek yargı mensuplarımızın, gerek akademisyenlerimizin, gerek istinaftan, ilk dereceden tecrübeli hakimlerin o derslere katıldığı bir yıllık bir eğitim sürecini hakim savcı yardımcılarımız akademide gerçekleştiriyorlar. 2 yılda ilk derece istinaf temyiz mahkemelerinde tecrübeli hakim ve savcıların yanında 2 yıl süreyle hakim savcı yardımcısı olarak görev yapacaklar. Ve böylece hukuk fakültesini bitiren kardeşlerimiz sınavları kazandıktan sonra 3 yıl süren bir hakim ve savcı yardımcılığı sürecinden sonra kürsüye daha güçlü ve donanımlı bir şekilde çıkmalarını sağlayacağız. Bu sistemi bu seneden itibaren başlattık. Hakim savcı yardımcılığı sınavını da geçen yılın son ayında gerçekleştirdik ve onlar önümüzdeki günlerde hakim savcı yardımcılığı görevlerine başlamış olacaklar. Tabii biz bu tecrübelerimizi özellikle dost ülkelerimizle de işbirliği yaptığımız, adli işbirliği yaptığımız ülkelerimizle de elbette ki bu tecrübelerimizi paylaşmak istiyoruz. Özellikle ülkemizde yargı sisteminin, adalete güvenin daha üst noktalara taşınması ve yargının gecikmeksizin işlemesi konusundaki hassasiyetimizi sürdürüyoruz. 22 yıldan bu yana temel kanunlarımızın tamamını değiştirdik. Hem Avrupa Birliği uyum süreci anlamında bütün kanunlarımızı biz ceza kanunlarımızı, borçlar kanunu, ticaret, hukuk muhakemeleri kanunu, bütün temel kanunlarımızı yeniledik. Yani şu anda Avrupa'nın en yeni temel kanunlarına sahip bir ülke konumunda Türkiye. Ve mevzuat anlamında yargı reformu strateji belgelerindeki hedefler doğrultusunda da yine kısmi değişiklikleri yapmaya devam ediyoruz. Geçtiğimiz aylarda da yine bir yargı reformu strateji belgesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edildi.
8.si. Şimdi 9.sunun hazırlıklarına başladık ve tamamlamak üzereyiz. Yine özellikle uygulamadan gelen, vatandaşlardan gelen talepler doğrultusunda da mevzuatımızın iyileştirilmesi ve ihtiyaca cevap vermesi konusundaki eksiklikleri gecikmeksizin parlamentomuza taslaklarımızı göndererek Millet Meclisi'nde milletvekillerimizin takdirine sunarak mevzuatımızı daha da geliştirmenin gayreti içerisindeyiz. Diğer yandan fiziki kapasitemizi çok artırdık. Adliye binalarımız ve bu binalar içerisindeki teknolojik imkanları da hep geliştirdik. UYAP sistemimiz, Ulusal Yargı Ağı Projesi, dünyaya örnek bir dijital yargı ağı projesi ve yargının hızlandırılması, şeffaflık ve avukatların direkt ulaşabilmesi, görüntülü duruşmalar, cezaevlerindeki mahkumların yakınlarıyla görüntülü görüşebilmeleri gibi çok önemli ve çağdaş düzenlemeleri hayata geçirdik. Ve bu sistemi de sürekli ihtiyaca göre güncellemeye devam ediyoruz. 5 Nisan Avukatlar Günü'ydü Türkiye'de. O Avukatlar Günü vesilesiyle avukat portalımızın yeni arayüzünü de avukatlarımıza sunduk ve her geçen gün bu sistemi de geliştirmenin gayreti içerisindeyiz. Vatandaşlarımız bir dava açacaksa adliyeye gitmeden kendi bilgisayarlarından bu davaları açabiliyorlar. Avukatlarımız kendi ofislerinden yine hukuk mahkemelerindeki e-duruşma sistemiyle duruşmalara katılabiliyorlar. Tabii burada hakim onayı gerekiyor. Bazı duruşmalar bakımından görüntülü duruşma mümkün olamayabiliyor. Yine ceza kanunumuz, ceza muhakemesi açısından da, ceza adalet sistemimiz açısından da SEGBİS sistemiyle de görüntülü ifade alma gibi teknolojinin tüm imkanlarını yargının hizmetine sunmuş bulunuyoruz ve bunu da sürekli geliştirerek devam ediyoruz. Ve hem fiziki kapasite hem mevzuatın iyileştirilmesi ama asıl olan kürsüdeki hakim savcılarımızın daha donanımlı olması. İşte bu anlamda da biraz önce bahsettiğim hukuk eğitimi ve hukuk eğitimi sonrası dönem, Adalet Akademisi'nde geçen dönem ve tecrübeli hakim ve savcıların yanındaki usta çırak ilişkisi içerisindeki çalışmalar, tüm bunlar yargıya güveni artıran, adalete güveni artıran önemli hususlar. Bunları ülkemizde gerçekleştirmenin gayreti içerisindeyiz. Bugün de burada Saraybosna, Uluslararası Saraybosna Üniversitesi ile beraber Türkiye Adalet Akademimiz bir mutabakat zaptı imzalayacaklar. Hukuk eğitimi alanında bir mutabakat zaptı ve bu konuda da biz ülke olarak Adalet Akademimiz vasıtasıyla özellikle Bosna Hersek'teki hukuk eğitimiyle ilgili, üniversitemizdeki hukuk eğitimi, burada da hukuk fakültesi geçen yıl ilk mezunlarını verdi. Bu anlamda da Güzel bir işbirliğini inşallah başlatacağız. Önemli bir adımı atacağız. Ben şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Tabii Uluslararası Siber Suçlarla Mücadele Çalıştayı'nın sonuçlarının özellikle bu suçla mücadele bakımından katılımcıların ortaya koyacağı değerli fikirlerin ufuk açıcı olacağını ve yol göstereceğini gerek mevzuat konusunda gerekse uygulama konusunda tekrar belirtmek istiyorum. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Mutabakat zaptımızın da hem Uluslararası Saraybosna Üniversitemize hem de Türkiye Adalet Akademimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.